Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Ee, ben öncelikle bizi izleyen, bu konuya duyarlılık gösterip takip eden herkese teşekkür ediyorum. Herkesin Ramazan'ı kutlu olsun. İnşallah huzurla bayrama da ereriz, erişiriz. Ee, gündemimiz bir şekilde düğünler oldu. Ben bu konuyla ilgili şunu söylemek istiyorum. Bu konunun bu noktaya gelmesinde sebep, ısrarla ve altını çizerek söylüyorum. En başta söylüyorum. Kesinlikle konaklar değil. Bu konunun çıkış noktası ile ilgili konaklar hata yapmıştır. Evet, insanlar rahatsız olmuştur. Park yeri problemi yaşanmıştır. Biz bunları anladık. Bu konulardan dersimizi aldık. Ee, sesle ilgili olsun, insanların yaşadığı, tabii ki yani yanında evler var, mağduriyetleri de duyduk. Biz bununla ilgili Başkan Hanım'a bunu çözebiliriz. Bu konuda biz de adım atarız. Birçok teklifle gittik. Elif Hanım'a e, ulaşmaya çalıştık, görüşmeye çalıştık ki sizin de malumunuz ve takdirinizdir. Ne zaman böyle bir basın toplantısı olsa vücut dilini izliyorum. Herkesi bir azarlar vaziyette, herkese böyle bir tepeden bakan bir belediye başkanı, herkese böyle hani ben biliyorum tavırlarıyla sürekli yaklaşan bir belediye başkanı. Ama biz e, diyalogları artık koparttık, maalesef koparttık. Bakın buraya Esnaf Odası Başkanı'nı da çağırdık. Geçen haftaki toplantıda, basın toplantısında Esnaf Odası Başkanı'na da söylendi ki onun burada bugün burada ol- olması gerekiyordu. Nasıl bir diyalog konuşma geçti bilemiyorum. Bizim konaklarla ilgili şu son yazışma ile ilgili birazdan geleceğim. Bir şekilde ara bulmaya da çalışıyor anladığım kadarıyla Esnaf Odası Başkanı. Bizim ara bulunacak bir noktamız yok artık. Biz o noktayı geçtik maalesef. Elif Köse televizyonlara, internet canlı yayınlarına çıkıp biz konaklarda düğün yaptırmayacağız bağır bağır bağırdı, söyledi. Israrla söyledi. Bitti dedi arkadaş bu iş. Konaklarda bu iş olmayacak. Özellikle de dedi ki düğün salonu dedi, işletme, onu da yanlış söylüyor. Ruhsatın ismini bile söyleyemiyor bu arada. Düğün ruhsatı diyor. Yani böyle bir düğün ruhsatı falan yok. Düğün salonu işletme ruhsatıdır onun adı. Onu bile doğru söyleyemiyor. Onunla ilgili dedi ki bu belgesi, bu evrakı olmayan işletmelerde bu iş olmayacak dedi. Yazdığım dilekçeyi toplantıda elinde salladı. O dilekçeyi ben yazdım. Dilekçeyle ilgili ben o dilekçede diyor ki mesela toplantıda e, bu diyor dilekçeyi yazan arkadaş diyor çok güzel yazmış diyor, güzel.
Ee, bunun da diyor arkasına diyor Yargıtay kararını eklemiş diyor, doğru. Ben ne yazdığımı çok iyi biliyorum. Herhalde muhtemelen ya okumadı o dilekçeyi. Ben diyorum ki bizim düğün salonu ruhsatımız yok. Farkındayız. Hiçbirimizin yok. Var mı arkadaşlar? Yok. Yok. Hiçbirimizin yok. Biz bunun farkındayız. Diyoruz ki kimsenin yok. Bak altını çiziyorum. Kimsenin düğün salonu, her kimsenin düğün salonu ruhsatı yok. O yüzden bana uyguladığım bu yasayı Safranbolu'da tüm mekanlara, tüm kurumlara bu işi yapan, ben düğün yapıyorum. Bizim mekanlarla falan da bir derdimiz yok. Ya kim nerede yapıyorsa yapsın, bir şekilde insanlar ekmek yesin, para kazansın. Burada bu işten ekmek yiyen yirmi kalem var ya. Bir düğün, bir düğün yirmi kalemdir. Ama kimseyi de rahatsız etmeyelim. Bu anlamda Elif Köse'ye ayrıca hani aklıma geldi diye söylüyorum. Konuşacak çok konu var. Mesela bir teklifte bulunuldu. Dendi ki ses açılmayacak. Söz. Hakikaten kimseyi rahatsız etmeyeceğiz. Ona göre ses sistemi kurulacak vesaire. Dendi ki düğünleri akşam altıda başlatacağız. Demediniz mi arkadaşlar? Evet. dokuzda bitireceğiz. dokuzda düğün biter mi arkadaş ya? Yaz mevsiminde, Temmuz ayında, Ağustos ayında. dokuzda düğün biter mi? Bitireceğiz dediler ya. Kabul eden bu şartlarda gelsin, biz de düğün yapsın. Konak bahçesinde illa yapacağım diye bu şartlarda yapsın. E bu tekliflerle de gidildi. Park yeriyle ilgili bak arkadaşım şey tuttu, yer tuttu, araç, otopark tuttu, para veriyor, verdi. Çözeceğim ben bu. Herkes valesini aldı. Biz bu işi çözeceğiz dedik. Ekme, biz üzüm yemekteyiz ya. Bağcıyı dövmek değil ki. Niye konakta düğün yapmak isteyen insana da saygı duymuyorsun? Herkesi anlıyorsun, eyvallah. Bakın tekrar söylüyorum, orada oturan insanları tenzih ederek söylüyorum. Ee, oradaki şikayetleri duyduk, duymadık değil, algıladık. Biz kendi önlemimizi alırız dedik. Ama anlaşamadık. Dilekçeye gelince, dilekçenin özünde de şu var ayrıca. Bununla ilgili yasalar belli arkadaşlar. Bu yasaları, bu yasaları uygulamaya kalırsa, eğer düğünlerle ilgili yasaları uygulamaya kalırsa, bakın iddia ederek söylüyorum, Türkiye'nin yüzde doksan beşinde düğün olayı biter. Buna beş yıldızlı otellerde dahil, ne bileyim işte restoranlarda dahil, İstanbul'da Boğaz'daki mekanlarda dahil, düğün salonu ruhsatı mı var İstanbul'da Boğaz'da mekanların? Yatlarda matlarda mesela oluyor bu işler, İstanbul'da yatta yapıyor adam. Onun salon ruhsatı mı var? Kimse yapamaz. Hiç kimse yapamaz. Ve nitekim bu iş Safranbolu'yu saracak. Şimdi başkan çıktı, ben dedi beş tane mekana dedi düğün salonu ruhsatı verdim dedi. Hakikaten şöyle ben gülümsedim yani, hak inanamadım ya, nasıl olabilir falan dedim. Verilir mi? Verilmez efendim. Sonradan düğün salonu ruhsatı veremezsiniz.
Neden?
Veremezsiniz. Çünkü bunun yasasında diyor ki iş yeri açma ve e, çalışma ruhsatı ile ilgili yönetmelik, hani yanlış söyleyebilirim. Bununla ilgili yönetmelikte diyor ki beşinci maddesi C fıkrası.
Benzinlik, ondan sonra cephanelik, bakın sauna, hamam, yani fırın koyduğu kategoriye bak ya, benzinlik, cephanelik var mıydı?
Sauna, hamam, fırın,
Cephanelik yanlış olabilir, emin değilim. Var mı? Var. Cephanelikle düğün salonunu aynı maddeye koymuş devlet. Doğru mudur? Doğrudur. Yanlıştır. Mevzu bu değil. Özel yapı gerektiren bir iş yeri düğün salonu. Yani iskanla beraber, iskanla beraber iş yeri ruhsatı alınıyor efendim. İskanla beraber iş yeri ruhsatı alınıyor. Düğün salonu işletme ruhsatı alınıyor. Düğün ruhsatı değil. Hani adını da doğru söyleyelim. Biz telaffuz edelim doğrusunu. Bu düğün salonu işletme ruhsatı iskanla beraber. Mekan buna hazır olacak. Mekan bunun için yapılmış olacak.
yapı, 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 yapı işletim işletme izni belgesi.
İskan oluyor yani e, yapı kullanma izin belgesi bu.
Yapı kullanma izin belgesi, evet.
Yapı kullan, ben yanlış bilmiyorsam belki yanılıyorumdur. Hani bir iddiam yok. İskan belgesi ama bu.
Peki şu anda bu beş tane işletmeye e, verildi bu ruhsat. Bu, bunlar da bu yönetmeye uygun.
Yani ben zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum.
İşletme bir tanesi devlet kurumu.
Bir tanesi öğretmen evi. Ya öğretmen evine arkadaş. Ya en basitinden, en basitinden aklımda kalan bir sürü düğün salonu ile ilgili e, kriterler var. İki tane girişi çıkışı olacak. Öğretmen evinin salonu yok ki ya. Evet. Bunu nasıl verdin? Yani bu bariz suç işlemektir. Bir belediye başkanı bu şekilde nasıl davranabiliyor hakikaten anlayamıyorum. Yani Safranbolu'da yapması gereken kendi asli görevleri var. Bunların hepsini dört dörtlük yaptı. Üç seneden beri, üç se- üçüncü senesi. Ya sabah yatıyor diyorsun, akşam kalkıyor diyor. Ya bir bırak bizi ya. Bir bırak ya. Herkes işini yapsın ya. Bak kimsenin ruhsatı yok. Kimse düğün yapamayacak. Bir karar alınıyor. Bir karar alınırken bir alınan kararla birisinin faydası oluyor, birisinin zarar. Ortalaması budur hani bir kararla ilgili biri fayda sağlar, biri zarar eder. Arkadaş vatandaş zarar ediyor şu anda, düğün yapamıyor. Ben konakta yapmak istiyorum diyor, yapamıyor. Veya öbür tarafa gidiyor. Fahiş fiyatlar var. Bu fiyatlar hakikaten fahiştir. Evet, her şeyin fiyatı arttı, farkındayız. Biz de markete gidiyoruz, alışveriş yapıyoruz. Ama fahiş, fahiş fiyat başka bir şey. Bence fahiş. Ben işin içindeyim yani.
Karabük'le Safranbolu arasında ciddi fark var.
Çok fark var. Bir karar alıyorsun, vatandaş mağdur. Konakçı, işletmeciyiz biz, biz mağduruz. Ondan sonra ee, kim?
Pastanecisi mağdur. Pastanecisi mağdur.
Kim?
Pastanecisi mağdur.
Ya onları zaten geçtim.
Yani.
Bizim para verdiğimiz kalemleri, bu işi yaparken verilen para verilen kalemleri zaten geçtim. Vatandaş mağdur, konakçı mağdur. Şimdi beş tane ruhsat verilmiş. Bu insanlar da mağdur olacak. Çünkü ruhsatı sonradan veremezsiniz arkadaş. Belediye mağdur, başkan bu işle uğraşıyor. Mesai harcıyor düğünlerle ilgili. Ya bu işte kim fayda sağlıyor arkadaş?
Benim görüştüğüm, konuştuğum insanlar var. Diyorlar ki ya bu öyle bir konu ki hani yetki makamında oturup başka yerlerin belediye başkanları falan biz bu, bu topa hiç girmiyoruz diyorlar açıkçası. Bakın tekrar söylüyorum, bu yasalar uygulandığı zaman Türkiye'nin tahmini, yani elimde benim istatistik yok, yüzde doksan doksan beş mekan direkt düğün olayını kapatır.
Peki şunu sormak istiyorum.
Kaybeder.
Bu beş işletmeye şu anda ruhsat verildi.
Evet.
Ee, ve bu ruhsatların yönetmeliğe uygun olmadığını ifade ediyorsunuz.
Evet.
E, siz de yönetmeliğe uygun değilse size de...
Bence öyle, evet. Bize de versin. Aynen öyle. Niye vermiyor?
Kıstas nedir efendim onları?
Bize de versin.
Evet.
Yani muhtemelen onlara kıstas diyor ki kapalı bir salonu var diyor. Kabul. Ama kapalı salonun da olsa, bütün düğün salonu, salonu ile ilgili bütün kriterleri de karşılasa, hepsine bakın fazla fazla, bir tane değil o kriterlerden hepsine iki tane yapsa, bina baştan yapılırken düğün salonu olarak yapılmadıysa, altını çiziyorum,
Yapı izin belgesi.
düğün salonu ruhsatı alamaz. Düğün salonu işletme ruhsatı.
Evet.
Hani bu düğün ruhsatı falan konuşarak bu işi basit görüyor. Basit değil efendim bu iş. Düğün salonu işletme ruhsatını baştan alırsın.
Evet. Peki e, siz nasıl bir yöntem düşünüyorsunuz? E, bir yargı süreci başlatmayı.
Tabii ki yargı süreci başlatacağız. Yani herkes işinin ekmeğinin derdinde. Şu konağı bugün yapıyorum deseniz dört beş milyon para harcarsınız.
Evet.
dört beş milyon paradır ya. Ben bu parayı harcamışım. Yani burada bakın. Ya arkadaşlar çok ciddi sıkıntılar var Safranbolu'da. Ben bu konağın odalarını her gün yüzde yüz doldururum. Bu konak odaları bana hakikaten para kazandırır. Ya geç arkadaş düğününü derim, ben bahçede düğün yapma. Çok da hani bu işin böyle illasında değilim. Ha çok severek yapıyorum. Çok severek yaptım. Burada düğün yapan herkese sorabilirsiniz. Parantez içi bilgi. Ben bu işi yaparken müthiş keyif aldım.
Evet.
Müziğini de yaptım. Ben hani çocukluğumdan gelen, atadan babadan gelen bir iş. Ama diğer taraftan ben burada bu otelin odalarını, konağın odalarını şakır şakır doldururum. Çok para kazanırım. Böyle bir karar mı aldı? Ya tamam idare ederiz. Önemli de değil deriz. Boş veririz.
Evet.
Kasım ayından beri burada bir tane oda konaklamadı biliyor musunuz? Bir tane ya, numune bir tane oda. Emniyet kayıtlarına bakabilirsiniz.
Evet.
Ben hani burada konaklayanı bildirmek zorundasın. Bir tane numune ya, bir tane.
Peki şunu sormak istiyorum. Ee, ne yapmayı düşünüyorsunuz? Buradan Elif Köse'ye neler söylemek istersiniz?
Ben buradan Elif Köse'ye açıkçası çok fazla bir şey söylemeyeceğim artık. Hani çünkü e, taraflıdır.
Ne gibi bir süreç?
Kendisi bu işte bence çok yanlıdır. Çifte standart, bu dilekçede yazdım.
Evet.
Çok güzel bir dilekçe dediği dilekçeyi ben yazdım. Özellikle ben yazdım. Dedim ki burada çifte standart yapmayın. Bak kimsenin ruhsatı yok. Bu yasayı herkese uygulayın.
Evet.
Benim, benim ruhsatım yok. Eyvallah ya, adaletin kestiği, şeriatın kestiği parmak acımaz. Benim boynum kıldan ince. Ben Elif Köse'ye tavsiye olarak şunu söyleyebilirim. Bence asli görevlerini yapsın. Yani bu memlekette e, çok ciddi altyapı sorunları var artık. Çukurları var. Mesela geçen benim İstanbul'dan, Ankara'dan arkadaşlarım geldi, toplandı. Adam arabasını kırdı gitti yani buradan. O tümsekler falan var mesela. O tümseklerin üzerinde hiç boya badana falan yok. Gece falan böyle uzaktan kırkla girse araba altını kırıyor arabalar. Yani bence bu memleketin yapması gereken, bir an önce yapması gereken o çukurlarını kapatsın. Ondan sonra o tümseklerini boyasın. Esentepe mahallesinde oturuyorum. Çok fazla köpek var. Bak çocuğum markete gidemiyor. İzmir'de mi Antalya'da mı hatırlayamıyorum. Bir yerde bir çocuk kamyon altında kaldı. Esentepe'de dün bir tane çocuk bir buçuk iki metrelik duvardan atladı köpekten kaçıyorum diye. Dün akşam gözümle gördüm yirmi iki yirmi üç yaşındaki adam kaçtı. Dün akşam çocuk markete giderken tanımadığım çocuklar durdurdu. Abi dedi markete gidiyoruz. Aşağıda yeni açılan büyük market var, isim vermeyeyim. Bizi getirir misin, köpek var dedi. Yani bu köpekleri falan toplatsın. Hani hakikaten yapması gereken asli, asli görevlerini yapsın önce. Çukurları kapatsın. Bak arabalar alt takım alt takım hiçbir şey kalmadı. Çukur çukur yani hani bu memlekette artık yeni yol yapsın, asfaltı sıfırdan döksün falan, onları geçtim ben. Çukurları falan kapatsın başkan.
Evet.
Yani kar yağdığı zaman karı kaldırsın yerden. Bu arabalar kaydı, çok fazla kazalar oldu. Hani böyle oturunca kalkmıyor o kar. E ben Esentepe'de oturuyorum diyorum ya. Hani bu karları kaldırsın, bununla ilgili ciddi bir mücadele yapabilirdi. Ekiplerini daha farklı çalıştırabilirdi bence. Bundan sonra
Sonuç olarak söyleyeceğiniz başka bir şey var mı?
başka bir şey, turizme mesela çalışabilir. Turizmle ilgili bir şeyler yapabilir. Çünkü hiçbir şey yapılmıyor.
Evet.
Ha bunlar aklıma geldi söylüyorum. Bak şurada Hıdırlık vardı. Orayı işleten insanlar Hıdırlık'ı çok güzel çalıştırdılar. Ben işletmeci gözüyle söylüyorum. Çok güzel çalıştırdılar. Başkan göreve geldi. Hıdırlık'ı dedi biz çalıştıracağız dedi. Bir ortamda söylemiş zannedersem ben ağzından duymamakla beraber Safranbolu'ya elit turist gelsin, kaliteli turist gelsin. Bir kere bu kriteri falan siz sağlayamazsınız. Bu kriteri siz hani bu şekilde kriteren, ya kriter yapamazsınız. Elitiymiş, bilmem nesiymiş, şöyle böyle bir kategorize giremezsiniz. Belediye başkanısınız.
Evet.
Ya bu memlekette turizmle ilgili bir şeyler yapsın. Hıdırlık'ı aldılar. Orası bir cazibe mekanıydı. Pırıl pırıldı. İşleten insanlar çok güzel işlettiler. Karşısında hemen uçak vardı. Çok güzel, oradaki bir küçük bir büfe sahibi vardı. Çay satıyordu orada adam.
Oraları falan şimdi kapattılar. Akşamleyin falan eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla gidemezsiniz. Orada türbe var mesela Hıdırlık'ta. Şu an karton bardakla mesela çay satılıyor orada. Belediye karton bardakla e, güzellik yapıyor. Ama kime yapıyor bunu? Elit, işte kaliteli, zengin müşteriye. Avrupa turistini getirecekmiş. Buyursun getirsin. Gitmediyse Avrupa'ya falan gitsin. Ben gittim gördüm yani. Orada hani Avrupa'da falan Safranbolu, eyvallah Safranbolu bizim, buralıyız biz. Ben buranın çocuğuyum, yerlisiyim ben. Ama hani Safranbolu'yu Avrupalı turist öyle kolay getiremezsin. Bir şeyler yapsın. Ne tanıtım yapmış ya Safranbolu turizmi ile ilgili? Nerede ne tanıtım yapmış? Emit Fuarı'nda stand açılmış. Bakıyorum açtıkları standa. Eskiden oraya standa Safranbolu evi giderdi ya. Bir maket Safranbolu evi kurulurdu. Hususi merak ettim. Mesela Kapadokya'nın standlarını inceledim. Baktım adamlar peri bacaları falan yapmışlar böyle makette. Bizimki mor bir tabela. Sanki New York'u tanıtıyoruz biz. Safranbolu burası ya. Safranbolu kıtırını tanıtmışız. Kıtır e, önemli. Lokum. Yani lokumu falan geçti kıtır. Ben hani çok anlayamıyorum ya. Bir şey de demek istemiyorum efendim. Çok uzattım belki. Uzattıysam da kusura bakmasınlar. Ee, hakikaten içimizde kalanları söyledik efendim. Teşekkür ediyoruz.